Nema otuz dört Step motor teknik özellikleri videomuza hoş geldiniz. Burada sekiz kablolu Nema otuz dört dört buçuk Newton metre step motor teknik özelliklerinden bahsedecek olursak mil çapı on iki nokta yedi milimetre gelmekte olup göbek çapı yetmiş üç milimetre, flanş çapı ise seksen altı nokta iki milimetre gelmektedir. sekiz telli Nema otuz dört dört buçuk Newton metre step motorumuz daimi olarak step stoklarımızda bulunmakta olup akşam saat on yedi sıfır sıfıra kadar yapmış olduğunuz tüm alışverişler aynı gün kargoya verilmektedir. Nema otuz dört dört buçuk Newton metre step motorlar genel olarak kullanıcılar M beş yüz kırk iki ya da C V D beş yüz elli altı dört nokta iki amper ya da beş nokta altı amper sürücülerle kullanılması uygun görülmektedir. Eğer ki daha üst sürücülerle kullanılacak ise örneğin C V D sekiz yüz altmış H ve benzeri ürünlerle ilgili dip switchlerden amper kısılması gerekmektedir. C V D sekiz yüz altmış, M beş yüz kırk iki, C V D beş yüz elli altı gibi sürücülerin anlatım videolarında step motor bağlantı şeması ve bağlama şekilleri detaylıca bahsedilecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.